Dayanamıyorum, olmuyor. Artık kendime hakim olamıyorum. Çünkü tüm kör kutuları almak istiyorum. Selam, bugün birlikte bu iki tane aldığım sürpriz paketleri açacağız. Biri bu şekilde Hello Kitty'li. Yakaladın. Hello Kitty çok seviyorum, tatlı. Umarım içinde de Hello Kitty'li bir şey vardır. Bir de şöyle bir paket buldum. Biliyorsunuz ben peluş da çok seviyorum ve çikolata. Evet, çikolata kokulu peluş çıkıyormuş içinden. Renkleri varmış. Ben tabii ki şu ikisinden birini istiyorum. Pink Glamo. Sadece şu sesi dinle. Hello Kitty'li bir şey gördüm. Hello Kitty'li bir adet sticker çıkıyor. Bu ne? Aa, çok tatlı. Yemeğe kıyamazsın. İşte bu beni sinirlendirdi. Bir tava bu sanırım. Şu tencereye bak. Kaşık ne alaka? Her gördüğünüz kör kutuları almayın. Tamamen bir hayal kırıklığı. Çikolatalı kokulu peluşumuz. Ay çok tatlı ve çok yumuşak. Bunu nasıl yaptılar? Çok güzel kokuyor. Bunu anahtarlık yapabilirsem yapacağım. Bu kadardı.